Efendim Nurgün Tezcan, Gülen Turan burada harika işlerle geldiler. Senin işin bugün yıkılır diyorum.
Evet.
Sakın bir yere ayrılmayın. Yani olay. Benim çantadan çıkacaklar olay. Bugün yani dolu doluyuz. Dolu doluyuz.
Evet.
Ee, Gülencim ne yapıyoruz bugün?
Camda sihir yapıyoruz.
Camda sihir.
Camda sihir, biz de biraz böyle meraklandıralım. Camda çok güzel bir efekt çalışması yapacağız. Ama hakikaten camda sihir gibi olacak. Evde tek kalmış camları olabilir ya da takım yapmak isteyebilirler. Böyle camların üzerine şablonlarımızı koyacağız.
Bardaklar.
Yapılışı çok kolay ama e, sunumu ve duruşu çok zevkli ve keyifli bir iş yapacağız.
Ayol bu e, şey e, Paşa dedemin e, şeyinde falan da oluyordu bu. E, çiftliğinde diyeyim. <laughs> Yani oralarda yani e, bak, bu çok güzel yalnız.
Düz beyaz camın üzerinde neler yapabiliriz ve evimize kendimiz istediğimiz gibi uyarlayacağız.
Aman. Bir şey söyleyeceğim, bir pütürüklüğü de yok.
Yok, yok.
Ve çok güzel.
Ama ürün kendisi şeyi camı aşındırıyor. Aşındırdığı için de böyle bir e, yüzeyde kumlama dediğimiz bir e, efekt oluşuyor. Böylelikle de size özel bardaklarımız.
Şunu da çekebiliyor muyuz? Aa.
E, mesela ben şöyle bir şey yaptım, bir kalpler yaptım. Sonra baktım çok boş geldi o gözüme. Yine cam boyalarıyla o yapmış olduğumuz, kumladığımız desenin üzerine de stencil'larla tekrar çalıştım. Böylelikle bütünlük sağlamış olduk.
Şunu ben görsem bir yerde hemen sekiz tane alırım. Yani bardak da benim ayrı bir e, tutkum.
Ben de çok severim. Camı ve bardağı hakikaten ben de çok severim.
Ne olacaksa
İşte ne bileyim bu mesela ben gelirken e, Özlem'le onu konuşuyorduk. Hani organizasyon şirketleri işte kişiye özel mesela nikah masaları için ya da böyle bir davetler için e şimdi e, desenlerini de hazırlıyoruz bunların grafiker arkadaşımla. Harfler, çok şık harfler olur.
harfleri yapalım. Evet.
Bunlarla beraber masalarda çok güzel çalışabilir.
Hızlanalım mı diyorsun? Ha, o sıra Nurgül'de miydi?
Öyle mi?
Aa, e, o zaman oradan oraya biraz vakit süre verelim.
<laughs> Bak.
E, bir şey yaptık.
Tamam.
Ben e, orası yapsa ne, ne fark eder artık anlatıyor Gülen.
Tamam. Tamam peki.
E, e, evet.
Eğer ama şeyse tabii Nurdan Hanım da yapabilir.
Yok yok canım, rica ederim. Ne olacak?
Nurdan Hanımcığım gördüğün gibi şuraya oturdum ama.
Program bizim, sizin. Her zaman yaparız.
<laughs> Tamam peki.
Ee,
Efendim bu hepimizin evinde olabilecek bir ha,
ne kadar kuralcı olduk Ece. Evet.
böyle bir e, salata kasesi ya da düz bir kasemiz var. Biz bunun üstünü sildik. Şu şekilde stencil'larımız var. Orada da var. Bunu birçok yerde kullanabiliriz. Sadece hani mutfak eşyalarımız gibi düşünmeyelim. Ben özellikle de yaptıklarımdan da örnekler getirmeye çalıştım farklı farklı gibi.
Camlara falan da yapabilir.
Kapı
Kapı
E, kapı
camlarına.
camları.
camları, e, banyoda,
Süper olur.
Dikkat et.
e, duşakabininizde olabilir.
Evet.
Şöyle bir şey, ben bunu çok e, şey yapıyorum.
Evet.
Vitray çalışan bir arkadaşımız bunu kenarlarını sırlayabilir.
Hı.
Kendi o e, döküm şeyler yapıyorlar ya, onlarla çok güzel patchworkler yapabilirler vitrayda.
Evet, çok. Olay. Aynaya olabilir.
Aynaya, cama olabilir, aynaya böyle.
Bu da çok güzel olmuş.
Mesela şöyle bir şeyi hazırladı e, Nurgül Hoca bize. İçinde bunu yaptık. Fakat şu bölümlerde benim bardağı yaptığım gibi yine cam boyalarımızla, buradaki cam boyalarımız enamel mat cam
Hı hı.
Hı.
boyaları. Bunlarla şu şekilde kaplamalar yapabiliriz ve böylelikle bütünlük sağlayabiliriz.
E, evet.
Renk renk yapabiliriz bunları.
Bir uygulama görsek e, Gülencim e, rica ediyor arkadaşlar.
Hiçbir şey yok. Tabii ki, tamam. Tabii, tabii ki.
Evet.
Şimdi şöyle yapacağız. Ben bir spreyimiz var.
Yani bir, bunun için bir stencil'a ihtiyacımız var. Cam kap herkes de e, evindeki bir şeye yapabilir.
Var. Var. Evet. Bir de bu ürünümüz olması gerekiyor. E, Magic Glass dediğimiz bir ürünümüz. E, cam kumlama.
Bu markası değil ürünün, markalar kapalı.
Hayır, değil. Değil, değil.
Ee, evet, yirmi kişiye cam kremi ve e, stencil'ı e, kullanmış olduğum stencil, değişik stencil'lar da var.
Evet. Stencil'ı. Kullanmış olduğum stencil'ı da, evet.
yirmi kişiye de armağan ediyoruz.
Evet, farklı yerlere yapalım. Evet. Şimdi stencil'ımız bu.
Evet.
Stencil'ımızın uygulayacağımız arka yüzeyine ben stencil yapıştırıcısını yapacağım. Hızlı bir şekilde şurada yapıyorum.
Evet.
Bunu yapmamdaki neden kaymasın ve sıvı bir ürün olduğu için yapacağımız yerden akmalar yapmaması gerekiyor.
Kaymasın.
Şu şekilde yüzeye, her tarafına gelecek şekilde stencil yapıştırdım.
Diyelim ki yapıştırıcıyı alamadık, paramız yok, bu ay sıkışıyoruz, e, dolar pahalandı falan.
Ee, şöyle bir şey oldu. Ha, dolarla değil, yerli malı biliyorsunuz bunlar.
E, evet. <laughs> Hayır, şaka yapıyorum.
<laughs> Tabii biliyorum.
Ya bütçeyi ayarlayamıyoruz e, diye.
Bütçeyi ayarlayamıyoruz. Bununla ilgili şimdi özel su bandıyla da yapıştırabilirsiniz ama dikkatli dökmek gerekiyor.
Su bandıyla yapıştırabilir miyiz? Olur. Tamam.
Onun için de ürünümü çalkalıyorum ve şöyle üstten gelecek şekilde.
Ha, bayağı bol bol.
Evet, biraz bol ama sonra tekrar geri dönüşüm yapıyorum buna.
Hı.
Tek dikkat edilmesi gereken şey hafif hareketler. Spatulamın ucunu şu şekilde yüzeye yediriyorum.
Evet.
Yüzey geniş olduğu için biraz özellikle de.
Gülen, ne renk olacak şimdi bu?
E, buradaki rengimiz hep böyle.
Ha, beyaz.
Evet, puslu bir görüntü
Yani
Hı.
olacak. Yani camda bir e, ürünün kendisi böyle ama sonuçta yıkayacağız
ama yeşil yapıyorsun.
Şeffaflaşıyor sonra şey oluyor.
biz bunu. Şimdi şurada da suyumuz var, yıkayacağız.
Ha.
Onun için şu şekilde süreceğim ve bunu bir iki dakika bekleteceğiz. Ve bunu yaparken cama başka bir yere damlamaması gerekiyor ki e, orada iz çıkarmaması. Yani sadece deseni yaptığımız yerde e, bu ürünün olması gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa başka yere de gelirse orada da buzlama yapacak. Şimdi biz bunu yaptık. Bunu bir iki dakika bekleyeceğiz.
Tamam.
İsterseniz o arada e, Nurhan Hanım'la da konuşabiliriz.
E, tamam. Biz e, Reklama mı gidiyoruz şimdi?
Ha, tamam, o zaman çok iyi.
Ee, bir dakika, Nurgün ne yapacak onu bir gösterelim.
Döndüğümüzde yıkım.
Ondan sonra reklama gidelim derim ben. Evet.
Hı hı.
Ee, şimdi tabii dikkatimizi çekmedi belki.
Bomba.
Vallahi bomba. Ee, vay vay, şöyle bir genel alabiliyor muyuz arkadaşlar?
Of.
O bir şey ifade etmiyor. Şu görüntü. Evet. Nefis bir şey. Şunu şöyle alayım ben. Bir alayım. Nur, nerede gözlük? Ver, çabuk. Getir. Atma, kırılır güzel gözlüğün. O kadar para vermişsin, almışsın. Ver. Demin odama geldi, bak Nurgün ne yapacak diye gösteriyor bana. Dedim o gözlüksüz hayatta sunmam bunu. Nasıl ama? Nasıl?
Süper.
Evet, gülen e, seyircilerimiz bayılmış. Ben de bayıldım.
Normalde, ha, teşekkür ediyorum. Evet, gerçekten güzel ve keyifli bir çalışma.
Yani
Evet. Şimdi üzerindeki
çünkü cam objeler çok uygun fiyatla cam objeler var.
çok, çok, biz de şunları çok, evet, çok çok basit fiyatlarla alındı.
İstediğimiz şeyi yapabiliriz. Bak ne güzel.
Üzerindeki fazlayı özellikle gösteriyorum. Biz biraz reklam arası tabii bekledik. Aslında bu kadar da beklemiyoruz.
Bir dakika, oraya geliyoruz. Şunu, şundayız.
Tamam. Hı hı.
Evet, görelim. Seni görelim.
Üzerindeki bu fazlalığı şöyle çok hafif hareketlerle çok aşağıya geçmeyecek gibi düşünelim. Çünkü sonuçta stencil var ve daha sonra, yani bir yirmi gün sonra kendinden yapışan buna özel sadece camda kullanacağımız stencil'larla beraber olacağız. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra şurada su hazırladık biz öncesinde. Sibel'cim şunu bir zahmet
Ben kaldırayım mı onu?
Tabağı al.
alırsan.
Tabii.
Tek dikkat edilmesi gereken şey, elime eldiven giyindim, su bazlı o ürünümüz. Bunu böyle çıkaracağım şu şekilde. Şu şekilde çıkaracağım.
Ver bana.
Bir yere değmemesi gerekiyor.
Değmeyeyim. Tamam.
Ve ben bunu bir hemen yumuşak bir fırçayla üstünden hızlıca alacağım.
Aa,
Aa.
Evet. Çünkü ürünün başka bir yere değmesi halinde istemediğimiz yerlerde de o desen çıkabilir.
ay süper.
Bu.
Ay olay güzel.
Evet, sihir.
Sihir gibi.
Aa,
İşte sihir dediğim şey
Evet.
hakikaten sihir gibi.
bu. Bu kadar. Şimdi bunu kurulayacağım. Şuradan hemen peçetemi yine alacağım. Ve daha sonra da fön makinesiyle ısıtıyorum ve deseni daha iyi ortaya çıkarıyorum. Bu kadar.
Var mı fön makinen?
Bu kadar basit. Fön makinesi yok ama zaten buradaki ışıklar o kadar kuvvetli ki iki dakika sonra.
Kuvvetli.
Yani şöyle tuttuğumda,
Ee, şimdi bir daha tekrarlayalım. Bir yapıştırıcı yardımıyla veya Gülen şurada bir aynaya çalıştı.
evet. Aynaya da çalıştım, evet.
Ee, hani su bandı, maskeleme bandı dediğimiz bantla stencil'ımızı yapıştırdık, boyamızı sürdük, fazlamızı aldık.
Şu şekilde. Hop, elinize geldi. Bantlarım. Evet.
Ee, kaç dakika bekliyoruz böyle?
üç dakika. En fazla üç dakika bekleyin. Biz biraz reklam arasında daha fazla bekledik ama bu demek değildir ki kötü olur.
Objeniz hayır değil. Sonuçta yedi dakika.
Bak daha beyazlaşıyor. O ısındıkça mı öyle oluyor?
Tabii tabii gittikçe ısındıkça, yani zemin kurudukça
Ha.
Evet, fazlamızı aldık.
daha
Suyumuzu önceden hazırladık işi yapmadan önce.
bunu
Ee, bir çok yumuşak süngerle de olabilir mi bunumuz yoksa?
sünger, aynen şunu hemen yanımızda bu, bununla da olabilir.
Ha, evet. Ee, bunumuzu buradan hemen çıkarttık.
Çıkarttık ve suyun altında da yıkayabiliriz tabii ki.
Sonra hemen su...
Yani ben şimdi burada muslukta yıkayamadığınız için bu işlemi
Ha, evde,
Ha, suyun
yaptım.
lavaboda.
altında yıkadık.
Tabii ki, tabii.
Sonra bir e, fön makinesiyle e, şey yaptık, e, bir duruladık.
Ya da işte evet peçetelerle.
Peçeteyle suyunu aldıktan sonra e, fön makinesi yaptık. Sonra bu kadar.
Bu kadar. Bu kadar.
Peki bunu daha sonra bulaşık makinesinde kullanabilir miyiz?
Kullanıma hazır. Tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
yirmi kişiye hediye.
Evet,
Ne diyorsun?
Süper ya.
stencil'ıyla birlikte. Evet, işte bu sihir.
Aa, e, bunu
Süpermiş.
Evet.
nereye e, koyayım şimdi ben?
Onu şimdi yıkayacağım ben. Tekrar yine kullanabileceğim ben o desenimi.
Şuraya koyayım mı suyun içine?
Tabii koyalım. Tabii ki.
Getir.
Tabii ki koyalım. Şunu aldım ben.
Tamam.
Evet. Şöyle yapalım.
Bak kaymadı görüyor musun?
<laughs>
Tamam. Evet. Ee, süper güzel bir şey.
Evet. Olayımız budur.
Bugün yani harika şeyler, bak biz de öğreniyoruz bu programda.
Evet.
İnsan
Bak beyazlaştı.
Evet.
ay inanılmaz güzel olmuş.
Daha da evet kurudukça o
Güzel oldu.
Kurudukça
e, fluluğu daha da çok öne çıkıyor.
ay çok güzel. Neler yapılmaz bundan?
Ben biraz da süper güzel.
Aynalara yapılır.
Evet.
Ee, böyle bölmeli camlara yapılır, kapı camlarına yapılır.
Kapı camlarına aynen öyle.
Ay, nelere?
Kabinler, banyo, masa camları.
Aa, aa, masa camlarında da çok güzel.
Masa camlarında düşünebiliyor musunuz? Süper güzel.
İnanmıyorum.
Kadehlerde herkes ismine özel, kişiye özel o da olabilir.
Hani kesme gibi.
Evet.
Aynen öyle.
Süper güzel bir şey öğrendik. yirmi kişiye hem boya hem stencil hediye. Ha, bu boya bana renkli geldi diye, yani ekranları e, yeni açanlar için söylüyoruz. Bana renkli geldi, yanlış bir şey gönderdiler hissine kapılmayın.
Evet.
E, boya bu renklerde e, yıkanınca o beyaz rengi elde ediyor.
Ürünün kendi rengi bu. Evet. Ürünün kendi rengi bu.
Anlaşılmayan bir şey varsa lütfen sorularınızı e, sorun.
Süpermiş yok. Ha.
Şunu bununla mı öreceğiz?
Evet. <laughs>
Nasıl bekliyor orada, gerim gerim böyle bekliyorsun. Kolay mı onu örmek?
Çok kolay.
Şişin ne?
Sekiz numara. Buklet yün.
Buklet yün.
Aha.
Hatırlar mısınız?
Evet.
Eskiden, ay
Evet ya
Hiç hiç hiç
eskilere
vardı.
unutmadığımız bir şey.
gitti.
Evet.
Her tatil böyle bir kocaman gelirdi.
Ay buklet yün. Dur orada beni Şefika bekliyor.
on beş tatiller.
Her yerde bir şey var bugün. Dolu, doluyuz, dolu.
Ha, ne güzel maşallah.
Yıkılır yalnız arkadaki şal. Tamam, olay bu, baharın olayı. Harika, seyircilerimiz bayılmışlar.
Çok teşekkürler.
Bayılmışlar.
Evet.
Hakikaten çok güzel değil mi Mustafa?
Çok teşekkürler. Aynada nasıl oldu?
İsteyen isteyene diyor valla.
Evet.
Şimdi
Aynanın üstüne yaptım o küçücük biraz önce.
aa,
Hemen.
Baksanıza.
aynanın üstüne de yaptık hemen arkadaşlar.
Evet.
Ee, sizi de gör. Ay ne güzel oldu. Ay ben istiyorum bu aynadan.
Çok güzel oldu.
Çok rica edeceğim. Ee, bir dakika. Ben e, kendime yeni bir tepsi buldum. Ben bundan sonra kahveleri bu ayna. Daha bak rahat. İki tarafından tutup
Tutma yeri.
Taşıması evet.
böyle getireceğim kahvemi. Yalnız takımımız da çok güzeldir.
Bak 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 çok güzel oldu. Harikasın. Bu işi birkaç kere daha tekrar edelim.
Tamam, olur, yapalım.
Yapalım. Nurgül, ee, kolay mı bu?
Çok kolay.
Ne? Baharın pançosu diyeyim ben ona.
Evet, evet. Benim e, kursiyerim kursa gelirken mekan benim çalıştığım yer sallana sallana geliyor böyle.
Bahar pançosu.
No dedim, ne o hava? Ondan sonra hep dedi siz mi yapacaksınız? Biraz da ben yaptıklarım.
Kursiyer mi yaptı bunu?
<laughs> Evet, yapmış.
Kim? Adı ne?
Funda Urer.
Funda.
<laughs>
<laughs> Vermiyorum. Bir hafta kullanacağım, ondan sonra göndereceğim.
Eline sağlık. <laughs>
Çok güzel. Ellerine sağlık Fundacığım.
Dedim Derya Hanım bayılır.
Yalnız döküm döküm düşmüş.
Üstünden aldım. <laughs> Evet, çok da güzel örüyor.
Evet.
Şu kursiyerleri getirsene bir gün buraya.
Bir de e, söyledim aslında da çok takılırım ben diyor, çekinirim diyor. Aslında bir tane daha model var, anlatsın.
Ayol çekinecek ne var?
Evet.
<laughs>
Yani bak süper güzel olmuş. Ellerine sağlık. Hemen anlatalım. Bu o, pançoyu ne kadar e, şey gidiyor.
Hemen anlatalım. Çok kolay, çok. Şimdi iki tane alıyoruz mecburen, yedi yüz gram gidiyor.
Buklet.
Bunlar yarım kiloluk ipler ama yedi yüz gram gidiyor.
Hı.
Ee, elli ilmek başlıyoruz.
Bir dakika. Buradayız arkadaşlar. Şimdi dersimiz geometriye geldik.
Şöyle anlatayım ben.
Evet.
elli ilmek başlıyoruz. Şöyle düşünün.
Önler için.
Şöyle düşünün. elli ilmek atıyoruz şişimize. bir seksen örüyoruz.
Ha, iki tane dikdörtgen mi örüyoruz?
Evet, iki tane dikdörtgen. elli ilmek önden düz, arkadan ters, bir seksen ördük. İkinci parçamızı da aynen böyle ördük. Daha sonra arka dikişin bir seksen ya tam yarısını diktik, doksan santimini.
Hı.
doksan santimini diktik, ikiye katladık.
İki.
Kıvırdık.
Bu kadar.
Hadi canım.
Ama süpermiş.
Daha sonra evet, yanlardan da doksan santim ya yarısı yani yetmiş beş santimin on
Evet.
Diktik.
beş santimini bu taraftan, on beş santimi de diğer taraftan açık bırakıyoruz. Kol ağzı.
Sibel tutsana bunu orada. Aa, ben daha böyle atraksiyonlu bir şey.
Yok, dümdüz örülmüş arkaya kadar.
Arka ortada dikiş var.
Şu tersini çevirip tutalım mı? Şurasını.
Evet.
Sibel bak böyle tut.
Arka ortasının doksan santimi dikiliyor. bir seksenin doksan santimi dikiliyor.
Aman çok güzel. Orayı bırak. Ha, evet şimdi güzel.
Daha sonra koldan yan dikişler bu sefer yetmiş beş santim.
Şurası da dikiliyor.
Ha, evet, yetmiş beş santimi dikiliyor.
Şurası da dikiliyor.
on beş santim bir açıklık bırakılıyor.
Evet.
Ama dikmeden önce şu on beş santim buradan, on beş santim de önden ilmek atıyoruz buraya. Bu sekiz numarayla örüldü Derya Hanım. Şurayı dört numara şişle kırk ilmek atıp lastiğini yapıyoruz.
Hmm.
Biraz da topluyoruz orayı.
Evet, toplanmış oluyor. Lastik kol ağzımız on beş santimlik bir yer oluşuyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu Derya'nın dünyasını seyrederken örün,
Evet.
Evet, evet.
yapın.
Düz örgü olduğu için çok bakarak örmeli
Evet.
Ya, o kadar
televizyon karşısında
Evet.
yumuşacık
Evet. Bir de sekiz
çok
düşmüş ki
numara çok çabuk
güzel olmuş.
bu buklet yün çok güzel olmuş.
ürüyor. Buklet yün.
Çok iyi, evet, çok iyi bir.
Ben şunu tekrar bir giymek istiyorum.
Bir tek yakasında bir şey var. Onu da
Bak Sibel ne kadar pratik.
Evet.
çok pratik.
Kolları bir kere çok uzun olmadığı için Baksanıza güzelliğe.
Baksanıza. Of süper.
Çok güzel.
İp çok iyi düşmüş.
Evet.
Yani yıkılıyor. Bir de bu panço tarzı, bu tarz şeyler çok moda bu.
Hı hı.
Bahar da geliyor şimdi Derya Hanım.
Tam baharlık.
Tam
Tam yaz
Evet.
baharlık evet.
akşamları.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yaz akşamları da da
Evet.
Kesinlikle.
istemiyor musun bir şey?
Kullanılır.
Ben
Kul evet.
Kesinlikle.
istiyorum vallahi.
Evet.
Evet.
Ee, hele bizim oralar çok rüzgarlı oluyor. Böyle bir şey akşam şöyle bir şey almak.
Evet.
Bakın kolu bunun çok iyi olmuş.
Hı.
Neden derseniz ta buralara kadar düşmüyor.
Bir de şu
Değil, evet.
Şurayı kasmıyor.
açı çok rahat. Evet.
Şurası e, rahat
Hı. Rahat.
Evet.
olduğu için. Çok çok iyi bir şey. Bir kere daha anlatalım mı?
Tamam.
İki tane büyük dikdörtgen şal örüyoruz aslında.
Hı. Ha, evet, evet.
elli ilmek düz atıyoruz. sekiz numara şişle bir
Şuradayız. Evet.
bir seksen.
seksen örüyoruz. bir seksende ikinci parçayı örüp arkadaki tam yarım olan doksan santimi dikiyoruz.
doksan santimi.
Yanlardan da yetmiş beşer santim dikilip bıraktığımız otuz santim bir önden bir arkadan bıraktığımız on beş on beş oraya da lastiği yapıyoruz kolu. Yakaya gelince yakada yirmi santim şu aradan dikiş var ya yani arka orta.
Hı.
yirmi santim sağa, yirmi santim de sola e, trabzan yapıyoruz.
Ha, şuraya.
Şunu.
Şuraya bir trabzan yaptım.
Aha, bakın e, trabzan yapıyoruz şu. Şöyle birer zincirli trabzan yapıyoruz.
Evet. Yani yakayı da bir nevi topluyoruz.
Buklette evet yakayı da toplamış oluyoruz. Yani kırk santimine şu trabzanı oturtuyoruz ilk sıraya.
Evet. Şuraya.
Evet.
Şöyle yapmışız.
Aha.
Evet.
Sonra ikinci sırasına her trabzanın üzerine üç tane, bir zincir attığımız yere de üç tane, öyle öyle. Yani üç dört volanlanması için
Volanlanıyor.
Yapsana orada eğer uygun sonrası.
yapayım. Evet.
Uygun yerdeysen.
Şimdi bir alt sırada bu gerçi ama her trabzanın üstüne üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir de bir zincirimiz var ya, oraya da üçlü yapıyoruz.
Gel.
Üç tane. İster dört tane yapın. Ne kadar çok volanlı istiyorsanız yapabilirsiniz onu. Bu kırk santim üzerinde oluşacak. Sonra üst sıraya çıktığınızda her trabzanın üzerine bu sefer birer tane yapıyoruz. Her trabzana birer tane yapıyoruz. Bunu ben dört sırada bitirmiş arkadaşımız.
Hı hı.
Ee, mesela tekli yaptık.
Ben olsam beş. Beş mi?
beş, altı istediğiniz kadar yapabilirsiniz bunu. Hiç şey yok. Ee, bakın birli yapıyoruz. Sonra her trabzana üç tane, boşluğa üç tane. Trabzana üç tane, boşluğa üç tane. Sonra her trabzana birer tane, birer tane. İstediğiniz genişliği elde edince ipimizi koparıyoruz. Bu gülü de tamamen uyduruk yapmış. İlk tığ işi bu. Ee, trabzan örmüş.
Daha güzel.
Uzun bir trabzan örmüş. Onu döndürmüş, döndürmüş eksik olmasın Fundacığım.
Tamam.
Anlat dedim, anlatamam dedi.
Ha?
Uydurdum çünkü dedi.
Aa, ne güzel olmuş.
<laughs> Ondan sonra ortasında da şöyle bir topaz yapmış. Gülünü de arkasına da bir çıt çıt dikmiş. Çok da şık olmuş.
Çok güzel olmuş. Gülü de farklı olmuş
Ellerine sağlık Fundacığım. Evet, evet.
Ellerine sağlık.
kendisi.
Tabii.
Herkes orada kendi e, istediği gibi bir şey de yapabilir.
Yapabilir.
Sibel, bunu böyle yaptıktan sonra buraya nasıl yapıyorsun bunu?
İşte öyle.
Böyle miydi?
Evet, ikili trabzan. Her bir şu araya batıyorum.
Ha. Şu.
Her araya bir tane.
Her araya. Bir dakika. Aldım.
Bunu sen yaptın ya, yapamıyorum diye.
Yok. <laughs>
Evet. Her birine iki tane mi yapıyorum?
Yok, bir tane.
Boşluklara, boşluklara mı?
Her boşluğa bir tane. Evet.
İki tane yaparsam şey olacak, fazla olacak.
Yok, o zaman fazla oluyor.
Evet.
Hmm.
Her boşluğa bir tane bir tane yapacağız.
Ha?
Bunu toplayacağız. Bakın şurası ne kadar güzel oldu.
Oluştu işte.
Oluştu,
Ha?
Evet, beli.
Evet.
eteğimiz oldu. Çok
Evet.
Evet, evet.
güzel değil mi
Çok şık.
Güzel.
arkadaşlar? Çok iyi bir fikir değil mi?
Çok şık. Tam yaz için hele ne kadar güzel.
Ha?
Ne güzel
Evet.
Küçücük babetlerle o
şeyler düşünülüyor.
Süper süper. Evet.
ayakkabı süper güzel.
Hakikaten ben e, bayıldım.
Evet.
Peki e, bir şey söyleyeceğim.
Evet, çok güzel.
Buklet e, yün hata da belli etmez. Çok
E, etmiyor.
Evet.
e, iyi bir yündür aslında.
Etmiyor. Araları dolduruyor.
Reklama mı gidiyoruz? Vallahi çok güzel. Şöyle yapıyoruz.
Çok güzel.
Şurada şu kol yerine hemen kaç numarayla burayı örüyorduk?
E, dört numarayla kırk ilmek.
kırk ilmek.
yirmi öne, yirmi arkaya.
Süper. Şunu yayınlayalım. Şu haliyle, açık haliyle, kapalı haliyle, sayılarıyla.
Evet, ben.
Ben çünkü bir şey duyuyorum mesela, unutuyorum.
Hı?
Sonra tekrar bir bakma ihtiyacı
Evet.
Evet.
oluyor.
Kesinlikle.
Sen bana mandalayı mesela öyle yazmıştın.
Kesinlikle.
Evet.
Gece eve gidince baktım sayılarına.
Ha? Öyle oluyor.
Mandala çok kolay bir şey. Sakın zor zannetmeyin. Ne olur yapın, yalvarıyorum.
Ha, bu arada hiç çöpten adam bile çizmeyi bilmeyen bunu yapabiliyor.
Yani
Evet.
o kadar güzel, o
Okudum
Ha?
kadar güzel bir şey.
yazılarını onunla ilgili.
Ee, sadece birkaç püf noktası var.
Evet, yani resim bilgisi gerekmiyor.
Ee, onu öğrendikten sonra siz kendi kendinize alın başınızı gidin.
Hayal gücünüze. Evet.
Yarın mandalayı kaçırmayın diyorum.